Merhabalar, ben diyetisyen Güzide Deliacı. Edremit Belediyesi Atatürk Gençlik Merkezi'nde siz değerli Edremitlilere ücretsiz hizmet vermeye başladık. Çocuk beslenmesi, gebelik beslenmesi, sporcu beslenmesi, obezite ve birçok kronik hastalıklarda beslenmeye yönelik çalışıyoruz. Edremit Belediye'mizi arayarak ve hafta içi sabah sekiz buçuk, akşam on yedi otuza kadar buraya Atatürk Gençlik Merkezimize gelerek de randevu oluşturabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle siz danışanlarımızdan randevu almadan önce tahlillerinizi, biyokimyasal bulgularınızı hazırlamanızı istiyoruz. E, bu bulgular doğrultusunda e, vücut analiz cihazımızla vücudunuzda ne kadar yağ, kas, ödem var, e, bunların analizlerini yapıp bu sonuçlara göre tamamen bireysel, kişiye yönelik bir hizmet veriyoruz. E, ayrıca kontrollerimiz haftada bir olacak. Düzenli takip istiyoruz. Bu süreçlerde istediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Motivasyon e, bizim işimizde daha ön plana çıktı. Bunun için de e, WhatsApp'tan ayrıntılı menü takipleri, günlük soru paylaşımı olacak. Böylesine bir hizmeti Edremit halkına ücretsiz sundukları için Edremit Belediye Başkanımız Sayın Selman Hasan Aslan'a çok teşekkür ediyoruz.